Kripto Borsam kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine Only'den çekim yapacağım ve şunu söylemek istiyorum. Bakın, kanalın kuruluşundan beri sürekli sürekli Only videosu geliyor. Çünkü en çok güvendiğim sistem Only. Bakın ilk video geldiğinden beri Only hala çok e, mükemmel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde ödemelerini veriyor. Bugün yüz bir nokta kırk centlik kırk altı oldu bir ödeme alacağız. Yani sekiz yüz elli T L'lik bir ödeme alacağız. Hatta şuraya Paribu'yu da açayım. Ödemem gelince de e, video esnasında gelmezse bile size ekranda gösteririm. Önce çekimlerimi yapayım, ardından tekrardan sistemi tanıtacağım. iki yüz on beş adet Doge çekeceğim. iki yüz on altı olarak gelecek bana. Ödememi istedim. Tekrardan F beş atıyorum ve sıfır nokta sıfır yedilik de bir Litecoin çekeceğim. Onu da istedim. Ve ödeme talepleri oluşturuldu. Henüz onaylanmadı. Görmüş olduğunuz gibi. Ödeme talepleri de oluşturulacak. Burada görmüş olduğunuz gibi işte beş yüz yirmi Doge yatırmışım ve şimdiye kadar iki bin yüz yirmi Doge ödeme almışım. sıfır nokta on bir Litecoin yatırmışım ve sıfır nokta kırk bir şimdiye kadar ödeme almışım. Yani amortisini de ediyor, çok da güzel çalışıyor. Tekrardan sistemi tanıtıyorum. Sistemin olayı şu. Siz e, ister Dogecoin, ister Litecoin, isterseniz ikisini birden, bu arada görmüş olduğunuz gibi talepler hesaba aktarıldı. İsterseniz ikisini birden kazabiliyorsunuz. Peki nasıl kazabiliyorsunuz? Diyelim ki sadece Doge kazmak istiyorsunuz. Doge yatır kısmına geliyorsunuz. Size verdiği şu adresi kopyalıyorsunuz ve borsanızdan Doge çekim diyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz. Minimum yüz Doge gönderebiliyorsunuz. Paribu'dan göndereceksiniz yüz on göndermelisiniz. Zira Paribu on Doge komisyon alıyor. Bununla beraber yüz on oluyor. Binance'tan göndereceksiniz de Binance beş komisyon oluyor. yüz beş göndermek zorundasınız. Tabi bu minimum için, yani üç yüz beş yüz gönderecekseniz zaten orası ayrı. Ee, sadece Doge kazacağım diyorsanız böyle. Litecoin kazacağım diyorsanız da yine aynı işlemler, işte yatırım adresi şudur budur. Minimumda sıfır nokta sıfır beş Litecoin olarak yapabiliyorsunuz. Bu T L olarak şu an ne kadar hatırlamıyorum. Kendi borsanızdan onu kontrol edersiniz. Çekimlerde ise e, sıfır nokta sıfır birdi galiba Lit'in. Bir saniye. Aynen sıfır nokta sıfır bir olduğunda çekim yapabiliyorsunuz. E, Doge'da da minimum elliye ulaşın, ulaşınca çekim yapabiliyorsunuz. Buradan hesaplama kısımları da var. Geliyorsunuz işte diyorsunuz ki mesela beş yüz Doge atacağım diyorsunuz, tamam mı? Bir saniye olmadı. beş yüz Doge atacaksınız. Size yüz yetmiş beş M H S hız vermiş olacak. Bu yüz yetmiş beş M H S hız size bir ayda dört yüz seksen Doge yapacak. iki ayda dokuz yüz altmış bir yapacak. Yani bir ay süreyi, bu arada yüz yetmiş beş bu yüz doksan olacak. Çünkü on beş M H S'de kendi veriyor zaten.
Yani şu şekilde ne atarsanız atın, işte birinci ayda attığınız kadar olacak. on beşte beraber beş yüz olacak. İkinci ayda bin olacak. Üçüncü ayda bin beş yüz olacak derken yani işte Ocak'ta X attınız. Ocağın Şubat'ta X çektiniz. Mart'ta iki X çekeceksiniz. İşte ondan sonraki ay üç X, ondan sonraki ay dört X, beş X, altı X derken beş yüz atan iki bin sekiz yüz çekecek. D C girek. Gireriz dur. <laughs> Ee, bunun haricinde tabii aynı şekilde sadece Doge ödemesi, e, Doge ödemesi diyorum. Doge hesaplaması yok. <clears throat> Lit hesaplaması da var. İşte diyorsunuz ki sıfır nokta ne bileyim sekiz Litecoin attınız. Size dört yüz yetmiş iki hız vermiş olacak. Bu da aylık şu kadar, aylık iki aylık bu kadar derken yani bu siz kendi bütçenize göre ne kadar atacaksınız. Kendi bütçenize göre şeyini yaparsınız. Ee, bunun haricinde işte aktif kazım hızlarınız burada gözüküyor. Litecoin'den yedi yüz altmış dört mesela, Doge'dan bin üç yüz altı. Son çekimleriniz burada gözüküyor. Referans sayınız burada gözüküyor. sekiz yüz yetmiş dokuz. Ee, şu sizin kendi referans bağlan. Yani bu benim tabii ki de hani siz kendi sisteminize girdikten sonra buradan kopyala dedikten sonra kendinize de referans yapabilirsiniz. Sistem bu şekilde. Ödeme gelmiş mi? Tron yattı diyor. Tron değil, o başka bir yerden ödeme almıştım. Şimdilik videoyu durduruyorum. Ödeme gelince onun da S S'ini. Lit'in ödemesi geldi ben konuşurken. <laughs> sıfır yedi bu Doge Lit'i değil mi? Aynen. Buradan çektiğimin ödemesi geldi. Lit'in geldi sadece. Yani iki üç beş dakikaya kadar Doge'un da gelir. Beklesem mi dedim acaba? Ezan da okunuyor aziz Allah. Hadi bekleyelim, onun da ödemesi gelsin. Hiçbir şey yapmıyorum, ekrandayım. Umarım uzun sürmez ya. Bekleyelim dedim ama. Ya videoyu durdurayım da öyle bekleyeyim ben. Evet, şimdi tamam, videodayız. Telefonuma bildirim geldi. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz on altı Doge. Bakın iki yüz on beş çekmiştim. Video esnasında da demiştim zaten iki yüz on altı olarak gelecek diye. Çünkü üstünü tamamlayıp veriyorlar. iki yüz on altı Doge yatırma işlemimiz onaylandı. Görmüş olduğunuz gibi hala sistem hiç eksiksiz, aksama yapmadan sıkıntısız bir şekilde ödemelerini tam tamına yapıyor. Bağlantı linkini aşağıya bırakıyorum. Telegram grubumuz var. Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece anlatıyorum. Kanıtlarını önünüze seriyorum. Yani katılmazsanız kendiniz bilirsiniz. Bol kazançlar dilerim.